Eymen. <laughs> Hıçkırık mı tuttu? Neden uyanır uyanmaz yine dışarı çıkmaya çalışıyorsun anne? Karnın mı acıktı? Mutfağa mı gitmek istiyorsun yoksa? Nereye? Saldırı. Oy. Dur kalkmana yardımcı olayım. Oy. Dur bebeğim benim. <laughs> Günaydın minik kuşum. Muah. Günaydın aşkım. Dur yapma. Al. <laughs> Ha, ben yakaladım. <laughs> Herkese günaydın. Hava çok güzel bugün. O yüzden biz Eymen'le hemen kahvaltımızı yapıp dışarı çıkmayı düşünüyoruz biraz turlamaya. Burama ne olmuş? <laughs> Hemen biz gidip bir şipşap bir kahvaltımızı yapalım. Hemen gidip. Hemen gidip bir, bir kahvaltımızı yapalım değil mi annem? Oy. Kalk. Eymen galiba artık yürümeye çalışıyor. Yani yürüyemiyor da. Koltuğa tutunarak yürümeye çalışıyordu. Yere düştü falan yüzüstü. <laughs> Galiba yürüme alıştırmalarına başladık biz Eymoş'la. Annem. Çok mu sevindin? Abi. Al hadi senin olsun tamam. Hmm. Dans et. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Dans. Dans. Dans dans dans. Hmm. Oo, çok acıkmış çok. Biraz yulafını da fazla yapmışız ama. Hepsini bitir annem, tamam mı? Seni daha iyi görebilmek için. Eymen, benim gözlerim neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için. Peki ellerim neden bu kadar büyük? Seni daha iyi tutabilmek için. Peki ya ağzın? Ha, ha, ha. Onu nereden buldun annem? Babanın vesikalık resmiyle mi oynuyorsun? Anne. Şimdi biz Eymen'le kahvaltımızı yaptık. Biraz oyun oynuyoruz. Dışarı şimdi çıkmayacağız. Akşam çıkma kararı aldık. Çünkü Eymen'in biraz uykusu geldi. Hah. Hah. O yüzden biraz oyun oynayacağız şimdi. Sonra Eymen uyuyacak. Akşam üzeri artık dışarı çıkarız. Vıt vıt.
Hayır annem. Vın vın. Hadi oyun oynarken şöyle oynayalım. Eymen. Cıbır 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 cıbır. Emziğini çıkart bakayım. Çıkart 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 çıkart. Koca bebekler öyle emzik mi emermiş? Canım. Canım vın vınlarıyla oynarmış koca bebekler. Canım. Vın vın. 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 Annem seninle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var. Şimdi sen koca bebeksin ya artık. O yüzden ben seni birazcık yiyeceğim. Hmm. Hop, gel şunlar. Aa eve bak bak bak. Bunun öbürleri nerede Eymen? Öbür parçaları nerede? Öbür parçaları da vardı annem. Dur bulalım hemen şuradaysa eğer. Kaybolmuş. Biraz kitap okuyalım. Kuş. Cik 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 cik. Sonra kuzu me me. Köpek hav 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 hav. Annem hayır bu senin değil. Tamam mı? Gel hadi papyonunu tak. Aa, papyonun mu var? Gel hemen takalım annem papyonu senin. Dur ama saldırma. Hayır. Hayır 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 hayır. Ee, hoşça kal. At bana. At sen de bana. Vın. Vın. Vay canına sen. Seni çekeyim. Hadi vın vın. Vın vın yapıyordun ya miniğim. Vın vın. Vın vın. Aferin annem sana. Hadi vın vın. Wow, çok güzel vınlıyorsun Emo'cuğum. Vay canına. Benten otobüsü mü annem o? Sen Benten'deki dört kol canavarı mısın yoksa şimşek canavarı mısın? Hız canavarı mısın? Hangisisin sen? Dur miniğim dur. Şimdi Eymen biraz uyuyacak. İlk gündüz uykusuna yatacak. Duyuyor musun annem? İlk gündüz uykuna yatacaksın. Sonra Eymen uyanınca tekrardan görüşürüz. Mua. Biz şimdi Eymen'le dışarı çıktık. Eymen suyunu içiyor. Çok mutlu dışarı çıktığı için. Ee, şu an akşam saat altı buçuk falan, biraz turlayacağız. Sonra eve geçeceğiz. Öyle. Biraz hava alalım dedik. Biraz yürüyoruz. Burayı turluyoruz. Şurada hemen parkımız var. Buraya gireceğiz ama burası da çok kalabalıkmış yahu. Neredesin? Buraya gireceğiz. Şimdi biraz sallanacağız Eymen'le. Salıncağımız boşaldı ama başka biri oturdu. Sen ne zaman sallanabileceksin?
Anne bak çiçekler ne kadar güzelmiş, gördün mü? Sana bir tane yaprak verirdim ama yersin. Ah, dokun hadi dokun. Ay. Annem çok mu güzelmiş çiçek? <laughs> Biz şimdi parktan çıktık. Biraz sallandık parkta Eymen'le. Şimdi biraz yürüyüş yapıyoruz. Yarım saat kadar parkta durduk. Saat yedi. Eymen sekiz sekiz buçuk gibi akşam uykusuna yatıyor. O yüzden bir iki tur atıp şurada bir çeşme var, oradan <laughs> Eymen'in suyunu doldurup turlayarak eve geçeceğiz. Bir tane de küçük bir kankamız var bizim kız. O bizi çeşmeye götürüyor. Öyle gidiyoruz. <laughs> Eymen çeşme başında ne yapıyorsun? Şimdi suyumuzu içtik çeşmeden. Eymen'in de suyunu doldurdum. Eve doğru gidiyoruz. Eve doğru yola çıktık. Eve gidiyoruz. Kapıyı çalalım, babişkomuz açsın kapıyı bize. Sen burada bekle anne, ben kapıyı çalayım. Anahtarımız var ama gıcıklık değil mi? Gıcıklık olsun diye anahtarımız varken kapıyı çaldım annem baban açsın bize diye. O nasıl bir bakış Eymen? Baban kapıyı duymuyor Eymen. Gene anahtarla girmek zorunda kaldık. Gıcıklık yapma işlemi başarısız. Başarısız. Neredesin? Fıçık. <laughs> Tamam, o halde biz anahtarımızla girelim. Hu hu. Annem suluğun mu düştü? <laughs> Gel annem, ne yapıyorsun orada sen, gel. <laughs> Eve girdik şimdi. Saat sekize gelmiş. Eymen'i uyutmak için hazırlıklara başlayacağım. Pijamalarımızı giyeceğiz. Sonra... Nereye? Baydırı baydırı. Sonra biraz ayak masajı yapacağız. Yine buldu babasının vesikalarını çılgın bebek. Ben sonra da Eymen'i uyu, uyur Eymen artık. Eymen artık uyusun be. Uyu be Eymen artık. <laughs> Eymen uyur, sonra da biz sizinle tekrardan görüşürüz. Görüşürüz sonra biz onlarla tekrardan annem. Sen uyursun o sıralarda şu yatağın içinde. Büyük ihtimalle horulduya horulduya, pofurduya pofurduya uyuruz. Çoraplarım. Çoraplarımı bırak Eymen. Ben senin çoraplarına öyle şeyler yapıyor muyum? Bal kokulum.
Eymen ayağa kalkmaya çalışıyor Allah'ım. Kalk hadi annem. Hadi annem yürü. İlk Eymen'in ilk adımları diye paylaşayım bu videoyu. Hadi yürü. Evet. Evet. <laughs> Böyle yemek yerken adeta bir kaplana benziyorsun. Hadi sen bay bay de. İyi geceler ablalar, teyzeler. Eymen şimdi akşam uykusuna yattı. Mışıl mışıl uyuyor. Biz de kayınvalidemle kek ve kısır yiyoruz. Bir de çay içiyoruz. Tekrardan merhaba. Eymen şimdi uyuyor. Biz maske yapacağız kendimize. İnsan bazen günlük koşturmacalardan kendine ayıracak vakit bulamıyor. Ama ruh sağlığımız için bazen kendimizle de ilgilenmemiz gerekiyor tabii ki. Şimdi şöyle bir maskemiz var. Bunu yapıyoruz. Yüzümün her yerine süreceğim. on beş dakika sonra yıkayacağım. Evet, maskelerimizi de yaptık. Tolga'ya da yaptım hemen maskesini. Bugün cilt bakımı günü. <laughs> Biraz, birazdan, birazdan ona tonik de yapacağım.
Ne hale geldik ya. Şuna
<laughs>
tonik.
Tonik neymiş diye bir soru aldım. Tonik de işte cildini sıkılaştıracak maskeden sonra. Tabii önce maske yapmadan önce yüzümüzü yıkamamız gerekiyordu ama ikimiz de yıkamadık.
Hmm.
Yüzümüzü yıkadık. Şimdi Tolga vazgeçmeden hemen gidip ona tonik yapmalıyım. Hemen toniğimizi de yapalım.
Yapalım.
Oo.
Ağzıma sokmasan iyiydi.
Seni bulmuşken hemen cilt bakım seansı.
Cilt bakım işkencesi.
Cilt bakım işkencesi çok acıtmayacak bu sefer. Şöyle hemen pat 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 pat.
Hı.
Kendimi de tonikliyorum şurada. Esprilerim her zaman için komiktir.
Bence de komik.
Evet. Ama daha dün bana dedin ki seni ancak su getirirsen komik bulurum.
Doğru.
<laughs> Yani komik değil miyim?
Duruma göre değişir.
Her zaman için komiyim. <laughs> Ne var sesiniz? Neden karımın yaptığı cilt bakımlarını demiyorsun?
Para verdi.